<clears throat>
Hani memlekete gitmişti bu? Hani? İşte burada. Allah Allah. Kuzey de Bahar'a yalan söylüyor. Boşanmak için oyun ediyorlar kızıma. Kandırıyorlar Bahar'ı.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ya?
Ben bilerek yapmadım yani telefon çalınca birden.
Ben çok özür dilerim ya. Ben tamam ben üstüne döküldü yandı zannettim. İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
Yok yok gelmedi üstüme.
Tamam.
Hadi Bahar. Hadi aç şu telefonu. Sakın bir şey imzalamış olma lütfen.
Tamam Bahar tamam bırak geri kalanı Yıldız yapar tamam.
Affedersin ya ben de bugün çok sakarım yani niye böyle oldu anlamadım.
Tamam problem yok. Şurada birazcık bir kurusun. Kurusun şurada kalsın sen hiç dokunma buna. Tamam mı?
Aç şunu benim aptal kızım, aç. Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Bak cin olmadan adam çarpmaya çalışıyorlardı. Bir de Sıla memlekete gitmiş dediler. Hepsi yalan, ayrılmamış ki bunlar. Ah, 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 ah Bahar ah. Açma sen, açma.
Ben de şu ellerimi yıkayayım geliyorum hemen tamam.
Tamam.
Kurtulduk Sıla belasından. Uf, anne. Ne var anne ya?
Kızım sakın hiçbir şey imzalama. İmzaladın mı?
Anlamadım.
Bak bana bak. Sıla burada. Bülent'lerde.
Ne? Nasıl yani?
Ayrılmamışlar. Yalan söylüyorlar. Hepsi yalan.
Tamam. Tamam görüşürüz.
Ne olmuş?
Su. Su basmış bizim evi galiba. Annem öyle söyledi.
Öyle mi? Çok geçmiş olsun. Yok. Bu böyle olmaz. Gitmez yani bu böyle. Zaten ya imza atsan da boşuna. Neyse ben bakacağım bir çaresine. Gel, gel geç. Tamam, acil gönderirsiniz, tamam mı? Bekliyorum, çabuk olun. Kartuş bitmiş. Ben de ofisteki çocukları aradım. Yeni çıktı alıp getirecekler ama biraz zaman alacak.
Olsun tamam. Ben de biraz hava alayım o zaman.
Olur, tamam. Yani alt tarafı bir imza ne kadar zor olabilir ki?
Alo Bahar.
Anne doğru mu gördün? Emin misin?
Ya Allah Allah, kör müyüm ben? Gördüm diyorum, Sıla'ydı, bahçedeydi.
Anne belki bir şey için uğradı oraya yani. Kuzey'in haberi yok belki de.
Niçin uğrayacak Bahar?
Ya bilmiyorum. Bilmiyorum yani bence Kuzey de orada olduğunu bilmiyor. Zeynep uğradı belki. Belki Feraye Hanım'a veda etmeye geldi. Bilmiyorum yani iş arıyordur. Bülent Bey'e iş soracaktır. Ya anne Kuzey çok iyi davranıyor bana. Haberi yoktur bence.
İnşallah kızım. İnşallah dediğin gibidir. İnşallah Sıla kendi kendine uğramıştır.
Öyledir anne. Öyledir sen merak etme. Ama bunu öğrenmenin bir yolu var.
Annem aradı yine. Evi su basmış. Ben gideyim. Bir iki saat sonra tekrar geri gelirim. Zaten o sırada da anca çıkar.
Ya tamam olur anca gelir çocuklar da var mı yapabileceğim bir şey?
Yok, yok. Ama bir taksi çağırsak iyi olur.
Yok canım, taksiye ne gerek var? Ben bırakırım seni.
Hı. Olur.
Hadi, hadi çıkalım.
Ha, şöyle ineyim ben.
Burası mı?
Evet, burada ineyim.
Burada mı ev?
Ha, evet, hemen şurada. Sokak çok dar. Sen hiç gelme, ben yürürüm.
Neyi tamam. Dayımlara çok yakınmış. Dayımlar da hemen bu tarafta.
Ha, evet, öyle. Şükrü'nün evi ya. Doğru söylüyorsun, aşağıda da dayınların evi var. Sen hiç bekleme beni, ben taksiyle dönerim, olur mu?
Yok ben zaten buralarda olacağım. Sen işin bitince ara beni. Ben geçerken alırım seni, tamam?
Ay, ay aşkım. Ay. Ayağım takıldı, pardon.
İyi misin?
Ha, iyiyim.
İyi tamam. Hadi haberleşiriz.
Görüşürüz. Bakalım Sıla'ya mı gidiyorsun?
Kuzey, al bak işte. Sıla'nın yanına geldi. Ah aptal kızım, ah seni kandırıyorlar diyorum, anlamıyorsun ki. Of. Bak görüyor musun? Kuzey geldi. Sıla'nın yanına geldi ya. Seni kandırıyorlar. Niye bana inanmıyorsun?
Anne, yani belki de dönüşte beni almak için oyalanıyordur. Yani dayısını görmeye gelmiş olamaz mı?
İnşallah dediğin gibidir. De biz gerçeği nasıl anlayacağız?
Ay, ay aşkım. Ay. Ayağım takıldı, pardon.
İyi misin?
Ha, iyiyim.
Öğreneceğiz, merak etme. Ne konuşuyorlarsa dinleyeceğiz.